Yer yer bir metrenin üzerinde kar kalınlığının olduğu iki bin iki yüz altı metre yükseklikteki Nemrut Dağı'nın yolu ulaşıma açıldı. Karayolları ekiplerinin üç gün süren yol açma çalışması sonrasında yolda tuzlama yapılarak yol tamamen trafiğe açıldı.
İçinde bayan vardı ya. Aileydi sanki.
Kar ile kaplı yolun açılmasının ardından bireysel olarak ilk turistler zirveye çıktı. Bir bölümü karla kaplı yürüyüş yolundaki zorlu tırmanış sonrasında turistler zirveye ulaştı. Doğu terasında heykellerin tamamen kar esaretinden kurtulduğu, batı terasında ise heykellerin bir kısmının kar altında kaldığı Nemrut Dağı'na bu sezon ilk çıkan yabancı turist olan Yeni Zelandalı Andre Jangejan devasa heykelleri ve Nemrut Dağı'nı çok beğendiğini ve hayran kaldığını söyledi.
Beautiful. The history must be amazing. Um, it's a bit cold though, so I, I think I need to come back in the summer. So um, I, it's definitely worth coming back in the summer when I could see it a lot better, hike around it properly.
Yerli turist Yılmaz Ersönmez de Nemrut Dağı'nın çok güzel olduğunu ve herkesin gelip görmesi gerektiğini aktardı.
Ee, çok güzel. Ee, herkese tavsiye ediyorum mutlaka. Görülmesi gereken bir yer. Ee, buna değer yani. Evet, çıkarken biraz zorlanıyorsunuz ama e, yukarı çıkıp manzaraya baktığınızda buna değer diyorsunuz. Bence herkesin görmesi gereken bir yer.
Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan ise karla kaplı yolların açılmasıyla Nemrut Dağı'nın tüm ihtişamıyla yerli ve yabancı turistleri beklediğini belirtti.
Ki e, karla kaplı yolların temizlenmesiyle beraber e, Nemrut'ta e, yollar açıldı e, ve e, ziyaretçinin e, gelebilme, gelebilmesine imkanlar doğdu. E, burada e, e, güneşin batışı, güneşin doğuşu ve Nemrut'taki e, harika heykelleri izlenebilmesi için tüm tüm ihtişamıyla Nemrut e, ziyaretçileri beklemektedir.